Müthiş. Ya milli marş. Ya. Hemen kulağıma diyor ki Ahmet Çelik, İstiklal Marşı onlarda yok, Milli Marş. Hata yaptık olabilir yani milli marşlarıymış. İstiklal Marşı bizde doğru. Sevgili dostlar, İstiklal Marşımızın da sözlerini çıplak böyle şiirsel okuduğunuz zaman emperyalizme karşı yazılmış ne muhteşem bir şiirdir. Onu okuyun böyle şiir olarak, muhteşem bir şiirdir. Emperyalizme karşı yazılmış muhteşem bir şiirdir. Selim gel yanıma, Karadeniz yapmazsak fırça yiyeceğiz oğlum, gel. Gel otur. Ben normalde hep solda otururum ama sen otur. Orası sağda la.
Evet, seni sola.
Ha tamam, ben solda oturayım. Metabolizmam gereği hep solda otururum da.
Ama hep
He. DNA bozuk, DNA. Aslında annemle babam 5 kızdan sonra iyi niyetli yola çıkmışlar. Yaptılar ama olmadı. Bir eksik olduk yani, ne yapalım. Desem de gurur duyarım düşüncelerimle. Selim, kollarını kıvırsana, tik var bende. Ben nefes darlığı oluyor. Vallahi samimi söylüyorum böyle hani şey...
benim için daha iyi oldu.
Mesela çorapların çok yukarıya çekilmiş mi? Aşağı gevşet onları. Mesela çok gergin çorapta tik var bende. Aşağı doğru gevşek olmalı, tamam mı? Ya ne gülüyorsun lan?
Yok, benim için iyi oldu.
Ha tamam. Biliyorsun bizim sosyal aktivitemiz üremek, çocuk yapmak.
Ben bilmiyorum aslında.
O yüzden burada Karadeniz'de çok vardır biliyorsun.
Ben bilmiyorum bunu.
Ha. Ha. Çocuklar size bir sır vereyim. Şimdi benim 9 çocuk yaptı ya annem. Kedi cinsi doğurup gidiyor ağaç budamaya giderdi ertesi gün. Ağaç budamaya. Ha böyle bir şey olur mu ya? Şimdiki hanımefendiler o elleri öpülesiler 40 gün sırt üstü yattı. Et doğurdu beni. Annem ertesi gün ağaç budamaya gidiyor. Ağaç, yemin ediyorum. Böyle bir şey olamaz abi. Amazon ırkından gelen bir kadın abi. Amazon ya valla. Şimdi diyorlar ya ne yapalım? Allah verdi Selim'e sır vereyim. Selim'e Allah vermedi tek kardeş. Ya Allah vermedi ya da annenle baban yani şey.
İkincisi.
Anladım.
Ama ben konsantreyim.
Nedir?
Konsantre doğdum ben.
O ne demek?
Bir tane yetiyor yani.
Ya o zaman baban korunsaydı sen de olmasaydın oğlum ne yapacaksın? Selim. Ya öyle abi, bir tane uşaklar ne olur abi? En az 3, 4, 5, 8, 9.
Ne yapacağım?
İyi ki olmuşsun, seni seviyorum. Selim, enstrümanı çok güzel çalıyorsun, kemençeyi. Kentli çalıyor, akademik çalıyor. Yöre kemencemiz de çok lezzetli ama biz tabii kentteki Karadenizleri ve tüm Türkiye'nin anlayacağı bir kemence çalıyorsun. Bize ne ha, evet. Ne gül şey Cerrahpaşa çalalım ya.
Onu mu çalalım?
Hayır, onu çalalım. Tamam. Çal. Selim Bölükbaşı efendim, buyurun.
İstersiniz yaz gelsin, yoldaşlar, omuzdaşlarım, bacılarım, elleri öpülesi büyüklerim, Türkiye'min güzellikleri. İstersiniz yaz gelsin bana, bakır bakracında süt getiren bacım gibi. Ama yaz yağmurlu da gelebilir. Bizim için 2002 yazı yağmurlu geldi. O yüzden yakınlarını kaybetmiş insanlarımızın acısını paylaşıyorum. Nemli gözlerinden öpüyorum. Bu akşam dertleriniz benim olsun. Ben taşırım dertlerinizi. Bu akşam dertlerinizi unut. Ben taşırım onları. Hiç sorun değil. Kuvvetliyim. Ama nemli gözlü insanları seviyorum. Hatıram olsun. Hatıram olsun. Ah Selim'im ah. Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Oy, oy. Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Oy. Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem. Oy. Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem. Oy. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisinde. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisinde. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Herkesin bir derdi var. Herkesin bir derdi durur içerisinde, durur içerisinde.
İnandık doktorlara, öyle böyle dediler, öyle böyle dediler. Güvendik doktorlara, öyle böyle dediler, öyle böyle dediler. Ayrılık defterini elimize verdiler, elimize verdiler. Ölümün defterini elimize verdiler, elimize verdiler. Doktorlar da bilir mi babamın acısını, babamın acısını. Oy! Doktorlar da ne bilir ciğerin acısını, ciğerin acısını. Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini, canımın yarisini. Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini, canımın yarisini. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisi. Yaş akar gözüm sızlar. Herkesin bir derdi var, durur içerisi, durur içerisinde.